Biz tükettiğini üretmeyen bir organizma haline geldik. Çok genç bir organizmayız. Yani evren saatiyle kıyaslandığında sadece 11 saniyedir falan bu gezegende varız. Yani aslında boğazdaki bir bakteri gibiyiz. Ben bu kitapları yazmak zorunda hissettiğim için samimiyetle yazdım. Çünkü eğer yazmasaydım etrafımda devam eden, süregelen çılgınlıkta silahlanmayı düşünüyordum. Silahlanmak yerine kitap yazayım dedim açıkçası. Yani.
Muazzam bir başarı var. Duruyorsunuz, bir 4 ayda bir şey çıkıyor. Bu hafif ilahi de bir şey. Bu nasıl çıkıyor Azra? Ben
Başarının ne olduğunu bir konuşmak lazım. Bana göre en büyük başarı, eğer sosyopat değilseniz, yani orta beyniniz gerçekten sağlıklı bir şekilde duygu üretebiliyorsa, vicdanınız rahat bir şekilde uyumak bence dünyadaki en büyük başarı. Vicdanın rahat olması. Çünkü ben... <laughs> Sağ olun. Lütfen alkış. Evet. Ne enteresan değil mi? En normal şeyleri bile alkışlıyoruz artık. Yani o kadar anormal, evet. Kendi bulunduğu ülkede kanaat önderi olabilmiş, kanaat önderliğinden dolayı etrafındaki bütün yaşamı manipüle edebilecek seviyeye gelebilmiş bir adamla başlıyorum hikayeye, bir psikologla. Bir gerçek anlatıyorum. Yani bugün finans dünyasında da zaten dünyanın haline baktığınızda bu gerçeğin ne kadar ortada olduğunu görebilirsiniz. Finans dünyasında da bugün televizyon dünyasında da kanaat önderi olarak koyduğumuz insanların ne kadar deformatif oldukları gerçeği var. Zaten o kadar deformatif olmasalar biz bu kadar deformatif bir toplumda yaşamayız. En büyük örnekler ancak en tepeye çıkartılırlar ki onların yere çıkılması milyonlarca, milyarlarca insana ders olsun diye, tarih yazılsın diye. Yani o çıkışı biz zannediyoruz ki başarı. Dediğim gibi başarı öyle bir şey değil. Halüsinasyon. Şuna inanıyorum ben, burada oturan herkes, var olan her şey benim farklı anne babalardan, farklı yaşam deneyimlerinden olmuş hallerim. Hepiniz aslında bensiniz ya da hepimiz siziz ya da yani tek bir ruh var. Aynı anda, aynı mekanda, farklı deneyimde. Zaten kuantum fizik bize bunu atom altı parçacıklarıyla, yani kuarkların hareket etmesiyle bize bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Bunu Eden de anlatıyorum aslında. Ben aslında böyle şeyler anlatıyorum biliyor musunuz? Ama maalesef çok ilkel olduğumuz için aşk meşk hep yani peşindeyiz. Herkes kendi kapasitesi kadarını algılıyor hayattan.
çözememiş insanlık zaten, bütün romanlar onun üzerine.
Aşk tekamüldeki en büyük araç. Aşka ihtiyacımız var. Yoksa gelişmiyoruz. Tekamül yolculuğuna başlamıyoruz. Hayatınızdaki ilk aşkınızı düşünün. İlk defa kimin için çok gelişmek istediniz?
Evrilebiliyoruz. Konuşmalarda da zaten onu vurguluyorsunuz.
Ben sistematik bir şekilde ordu hazırlıyorum ama yani işte milenyum %75, 10 sene içinde yaşamı desteklemek için harekete geçecek bir kitleye, onlar benim okuyucum zaten.
Nedir o? Nasıl bir ordu bu?
Onlara bu insanlık adını verdiğimiz organizmik parazitik sistemin Eğitim adı altında hapishaneye benzeyen okullardan çıkartılıp insanın aslında kendi olması gereken daha yüce bir formda var olmasıyla ilgili bir sistem kurmalarında küçücük bir ilham olabilirsem zaten bütün varoluşumun amacını gerçekleştirmiş gibi hissedeceğim.
Çok olduğunuzu görüyoruz zaten rakamlarla.
Ya işe yarasın inşallah, hayata katkısı olsun.
Görüyoruz, görüyoruz.
Yoksa ciddi söylüyorum yani siz çok güzel markalar üretin, ben hepsini satın alayım, işte ben kitap yazayım, hepiniz okuyun. Egolarımız böyle birbirimizin karşısında çok güzel hissedelim, çok güzel olsun. Ama bir de gerçekler var. O gerçekler de yaşamı destekleyebildiğimiz kadar insanız ve biz bu gezegene insanlığımızın ölçüsünü, testini vermek için geldik. Yani niye varız sorusunun cevabı çok önemli ve her birimizinki farklı olabilir. Niye varız sorusunun cevabı bence herkesin en iyi yaptığı işi bulmasıyla başlıyor. Yani en iyi neyi yapıyorsunuz? Kendimi en tek bir cümleyle tanımlamak zorunda kalsam sorular soran biri derim kendimle ilgili. Ve gerçekten ben biriyle sohbet ederken de data topluyorsunuz. Çünkü data toplamadan, yani elinizde rakamlar olmadan toplama yapmaya çalışmak ne kadar anlamsız değil mi? Ama biz bunu sürekli yapıyoruz. Elimizde rakamlar yokken toplama yapmaya çalışıyoruz ve biz buna önyargı diyoruz aslında. Önyargı böyle bir şey. Datalar yokken karar vermeye çalışmak. Ama en iyi yaptığım şey bu değil. En iyi yaptığım şey çiftçilik. Onu da ben aslında basit bir çiftçiyim yani.